Geldim. Ay.
Safiye, sana çiçek yatırdım.
Grev işe yaramış anlaşılan Osman. Ay vallahi 40 yılın pehlivan Osman'ı bana sonunda çiçek almayı akıl edebildi. Gözümle görsem inanmazdım.
Gözünü seveyim Safiye. Yani sen bu grevi bırak. Çünkü neden bilir misin? Ben seni çok severim. Sana çok aşığım Safiye.
Bilmem artık Osman. Yani hem beni çok sevdiğini söylersin hem de bana o devre mülkü almazsın. Devre mülkü al, beni de sevdiğini ispat et.
Bu devre mülkü sana alacağım. Lakin bir şartım var.
Neymiş o şart Osman?
Bunu kimseye söylemeyeceksin.
Sebep?
Çünkü biz durakta bütün şoförler kendi aramızda karar verdik. Kadınlar greve ne kadar devam ederlerse etsinler, o devre mülkleri kesinlikle almayacağız dedik.
Peki Nurimu, diğer kadınlara ayıp olmayacak mı? Onlar hep bana dürüst davranıyorlar, ben onlara yalan söyleyeceğim.
Öyle yapmaya mecburuz Eleni. Şoför arkadaşlar devre mülkü alman için sana izin verdiğimi öğrenirlerse beni tepe koyarlar.
E peki o zaman ne yapayım? Sen benim canım kocammışsın, sen beni hiç üzmez misin, sen benim bir tanemmişsin.
Aşkım var ya, sana o devre mülk feda olsun. Ama kimseye söyleme, greve devam ediyorum de, ben o devre mülkü alacağım sana.
Tamam. Niye öyle uzak duruyorsun aslanım? Gelsene.
Tamam, gelirim tabii, gelmez miyim?
Anne, sokak temiz, çıkabilirsin.
Dilek, o devre mülkçünün bürosu bu sokaktaydı değil mi?
Evet, şu apartman.
Ay hadi hiç kimse görmeden hemen gidelim.
Hadi. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Oo, hoş geldiniz Safiye Hanım.
Ay hoş bulduk Nedim Bey. Biz devre mülkü satın almaya geldik.
Demek sonunda kocanızı ikna ettiniz. Tebrik ederim Safiye Hanım. Harika bir iş başardınız. Emin olun çok memnun kalacaksınız devre mülkümüzden.
Ay vallahi Osman'ımın ağzından girdim, burnundan çıktım. Sonunda devre mülkü aldırmaya karar verdim.
<laughs> Harika harika.
Yalnız sizden bir ricamız olacak.
Aman efendim estağfurullah. Emir telakki ederim. Buyurun.
Bu devre mülkten kimsenin haberi olmayacak. Kimseye bahsetmeyeceksiniz, olur mu?
Siz nasıl isterseniz öyle olur. Ser veririz, sır vermeyiz. <laughs> Parayı getirdiniz mi?
Evet. Ne? Buyurun.
Harika. O zaman hemen işlemlere başlayabiliriz.
Lütfen.
Söyle Safiye.
Osman'ım. Devre mülk olayı tamamdır yiğidim. Yarın itibariyle başlayacak, 15 günlük izin alman lazım.
Ay Allah. Ben şimdi Nuri kardeş diye ne söyleyeceğim? Nasıl 2 hafta izin alacağım be Safiye?
Aa, bir yalan uyduruver canım. Üsküp'e gitmem lazım de. Kardeşimin oğlu evlenir de. Muhakkak gitmem lazım de canım.
Ah, fırıldak Safiye. Yalan senin uzmanlık alanı. Nasıl 2 dakika içinde yalan uyduruverdim be? <laughs>
Ya Eleniciğim, yarın gitmesek olmaz mı? Başka zaman gitsek.
Canım olmaz Nuri mu? Bizim devre mülk sıramız yarın başlıyormuş. Duraktakilere bir palavra atınız artık.
Hay Allah, hiç de beceremem böyle şeyleri. Neyse dur bakalım, bir şeyler yapacağız.
Vay benim Zeynom, vay benim kekliğim. Demek gittin aldın ha devre mülkü.
Aldım Seyit. Tahmin et ne zaman gidiyoruz devre mülke?
Ne zaman gidik, ne zaman gidik?
Yarın gidiyoruz Seyit, yarın.
Ha yarın gidik ya, o zaman benim Nuri Baba'dan izin almam lazım. Devre mülke gidiyorum diyemem ya.
Bir yalan uydur işte Seyit. Köyde cenazemiz var, oraya gitmemiz lazım falan de.
Tamam Zeynocuğum, tamam, tamam canım.
Üf, çok sıcak ya.
Ah, sıcak diyordun da aklıma geldi kardeşlik. Ben de yarından sonra için senden izin isteyecektim.
Osman hayırdır, ne izni?
Hayırdır hayır. Benim küçük yeğenim var ya 9 yaşında Hüsnü. Evlenecek.
Ha? Çüş.